Açın içeri hava alsın ya. Helal. Camları bir açın, camları bir açın ya.
Abi bir kişi yardım etsin de şunu çekelim lan.
Evet. Al abi.
Barış gel.
Bana poşet ver.
Yavaş, kaç oradan. Abi kaç. Bırak, yere düş. Bırak at yere at.
Atma yere atma.
Tut.
Çekeyim abi. Tutun şuradan. Barış oraya. Ben geldi amcaoğlu bana bir yere. Ben bir yerini sağlam tuttum. Tamam.
Tamam.
Aşağı dedim, aşağı sonra buraya koydum.
Kapıyı hiç kimseye açmıyordu. Kendi bile hemen çıkıp kapatıyordu kapıyı. O halde olduğunu bilseydik biz de komşu olarak evimizde yatıp uyumazdık herhalde rahat. Yani çocuklara bile yaklaştırmıyordu kimseyi.
Çocuklardan korktum. Üç tane yavrusu var. Çocuklara bir şey olacak diye şey yaptım. Allah'tan sağ salim kurtuldular.
Eğer farkında olsaydık tabii ki de yardımcı olurduk, temizlerdik ama hiç kadın hiç kapıyı açmıyordu. Haberimiz yoktu o kadar pis olduğundan. Ya te- girsek de temizleyemezmişiz.
Yani Yerlerde eşyalar vardı. Ev, ev girilecek gibi değildi. Koku vardı. Kimse yaşayamaz burada. Yaşama şansı yok. Çocukları Allah korumuş.
İnsanın başına her şey gelebiliyor bu dünyada ama benimki bambaşka bir şey. Başta Sayın Valimiz, belediye başkanımız, çocuklarımı aldılar, sıcak yuvaya bıraktılar. Şu an onlar güvende. Şu an çok memnunum. Allah devletimizden razı olsun.